Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Tüm bu denklemlerin odağındaki isimlerden bir tanesi de Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun çalışma ofisinde son durum ne? Orada neler konuşuluyor, ne oluyor, ne bitiyor? Fatih Poyraz takip ediyor süreci. Fatih aktaracak son gelişmeleri.
Osman Kenan Çapoğlu aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tümüyle artık gözü ve kulağı pazartesi günkü duruşmaya çevrilmiş durumda. kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bilindiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayına ilişkin şaibe iddialarıyla başlayan bir süreç vardı ve artık o davada sona doğru yaklaşıldığını ifade edelim. Bu davada mutlak butlan kararı çıkar ise aslında en çok merak edilen nokta Kemal Kılıçdaroğlu geçici heyet olarak görevlendirilirse partinin başına oturacak mı? Partinin yedinci Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aslında bu süreç boyunca özellikle İstanbul'da yaşanan gelişmelere rağmen Kemal Kılıçdaroğlu sessizliğini korudu. Zira özellikle dün partinin yüz ikinci yıl kuruluş etkinlikleri vardı ve bu çerçevede o etkinliklere de katılmadı Kemal Kılıçdaroğlu ve özellikle Cumhuriyet Halk Partili kesimin büyük bir tepkisini gördü. Buna rağmen sessizliğini korumaya devam ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Hemen genel başkanlık koltuğunu devrettikten kısa bir süre sonra Mustafa Kemal Mahallesi'nde açtığı bir çalışma ofisi vardı ve buradaki çalışmalarına devam ediyor. Biz de kameraman arkadaşım Burak Spa ile birlikte bu noktadayız. Saat on dörtte Kemal on dört sıralarında Kemal Kılıçdaroğlu bu noktaya geldi ve kendisini burada avukatı Celal Çelik karşıladı. Akabinde ise aslında hareketli ve birçok görüşme gerçekleştirdi bu çalışma ofisinde Kemal Kılıçdaroğlu. İlk, ora, ilk olarak odasına, e, ofisine Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal gelmişti. Ümit Uysal aslında özellikle olağan kurultayda dikkat çeken isimlerden biriydi. Genel başkanlığa aday olmuştu ancak partimi yıpratmamak adına adaylıktan çekiliyorum ifadelerini kullanıp adaylıktan çekilmişti. E, tartışılan bir isimdi ve bugün Kemal Kılıçdaroğlu bu noktada ziyaret eden ilk isim oldu ve kendisi bir nezaket ziyareti gerçekleştirdiğini ifade etti bu ziyaret sonrası. Akabinde ise aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkan yardımcılarından Bülent Kuşoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Deniz Demir bu noktaya geldi. Kendileri hala Kılıçdaroğlu'nun avukatıyla birlikte içeride ve Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşmeye devam ediyor. Kuşoğlu aslında girişte oldukça çarpıcı açıklamalar yaptı. Sorularımızı cevapladı. Birbirimizi kırmamaya gayret göstermemiz gerekiyor. Bu sürece zarar vermemek adına dedi. Kemal Bey ne yapacağını şaşırıyor. Yani sesli kalsa hakaret ediliyor, sesi çıksa, sesli olsa, sesini çıkarsa hakaret ediliyor, sessiz kalsa hakaret ediliyor ifadelerini kullandı. Yine Kemal Bey bu hassasiyetini ve sessizliğini korumaya devam edecek dedi. İstanbul'da yaşananlara ilişkin ise üzülüyoruz ifadelerini kullandı. Yani Kemal Bey bugün de sessizliğini korumaya devam etti. Özellikle girişte meslektaşlarım kendisine mikrofon uzattı. Özellikle on beş Eylül'deki duruşmayı kendisine sorduk. Bir düşüncesini almak istedik ancak bir yorum yapmadı. Yani burada yine sessizliğini korumaya devam etti. Ben hemen çalışma ofisini kısaca göstermek istiyorum. Yaklaşık dört buçuk saattir bu noktada Kemal Kılıçdaroğlu. Aracı aslında dışarıdaydı. Dışarıdan çıkış yapardı Kemal Kılıçdaroğlu ancak burada aracı otoparka çekilmiş durumda. Yapacağı görüşmelerin akabinde yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun otoparktan çıkarak ve burada biz yine kendisine sorular yönelteceğiz ancak tahminimiz yine sessizliğini korumaya devam edecek. Yaklaşık dört buçuk saattir bu noktada görüşmelerine devam ediyor. Belirttiğim gibi en son gelen partinin eski genel başkan yardımcılarından Bülent Kuşoğlu, C H P Ankara Milletvekili Deniz Demir ve avukatı Celal Çelik ile Kemal Kılıçdaroğlu bu noktadaki görüşmelerine devam ediyor Osman.